Oğlum bıkmadınız mı her gün kuru fasulye yemekten? Ha?
Bıktık. Hadi bir döner yemeye gidelim ya.
Hadi kalk.
Hey, you've cracked the top ten. I had no idea the setup on the
Ankara'nın en meşhur dönercilerinden Mutlu Döner'deyiz. Bakalım nasılmış.
Abi Mutlu Ankara'da yirmi üç tane Mutlu Döner, Mutlu lokantası var. Bura Mutlu Döner.
Evet abi. Burası buranın olayı Mutlu Döner.
Evet, isim tescil almış tek Mutlu Döner burası.
Ama bu nerenin döner yapma tarzı?
Konya, Beyşehir, Mutlu Kasabası.
Mutlu kasabası.
İsim oradan geliyor.
Bir yere oturalım.
Gel abi şöyle otur gel. Sonra. Yani ben bir yıl da olsa açılı, yüz yıl da olsa lezzet önemli burada. Şimdi oraya gidiyorsun diyor ki orası çakma Mutlu diyor. Ben kötülemiyorum diyorum ki orada güzel.
Vallahi
Buyurun oraya gidin diyorum gitmek isteyene. Ama bir ikram edeyim tadına bak öyle git diyorum. Adam diyor ki kardeşim biz hepsini denedik en güzeli seninki. Herkes nasibini yer. Güzel yapan da kazansın abi. Sen işini güzel yaparsan para kazanırsın.
yani Instagram'da aratınca bile beş ayrı Mutlu Döner
Kaçta bitti? Üçte bitti. Üç buçukta bitti.
kapar.
Ben lezzeti bozmam. Bana o para yetiyor. Onu çekmiyorsun değil mi?
Ne içelim?
Sitede de kimseye gönderemez.
Ayran, kola, fanta.
Ayran abi.
Ayran abi.
Özerhisar var Balıkesir. Bu sitede de
Eyvallah abi.
Sizin memleket?
Dünya Savaşı'na gelmiş benim şey dedem.
Al. Kuzu hiç kullanmıyoruz abi.
Okey.
Kars'tan özel geliyor, yaylım hayvan eti. Yalnız ilk kesim biraz sert olur. Gerçek Ankara döneri bu. Bunu zaten bilen yiyor abi. elli dokuz numara abi.